En sevilen meyvelerden biri olan hurmayı yemesi ne kadar lezzetli olsa da yetiştirmesi bir hayli zor. Bu keyifli lezzetin tüm sürecini detaylarıyla şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, Akdeniz'in en efsanevi, en kutsal meyvelerinden biri olan hurmayı konuşacağız. Bunun için de Kuzey Kıbrıs'ın en batısına Lefke'ye geldik. Şu anda arkamızda görmüş olduğunuz gibi hurma bahçelerinin tam ortasındayız. Yanımızda da Ali Bey var. Kendisi hem hurma üreticisi hem de ağaçlarla birlikte hayatını geçirmiş bir isim. Nasılsınız Ali Bey?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Mis gibi bir doğanın içerisinde sohbet edeceğiz sizinle.
Evet.
Ama dilerseniz işin böyle başlangıç kısmına gidelim. Sizin maceranız çocukluğunuzdan başlıyor.
Tabii. Aynen. 3 ila 4 yaşlarındaydım hatırladığım kadarıyla. Evimizin önünde bulunan asma direklerine tırmanırdık. O şekilde tırmanma sevgimiz oldu. Büyüdükçe bu sevgi arttı. Sonra babam bir gün dedi, arkadaşım var hurmacıdır. Göndereyim seni ve bu mesleği öğren. Ve 8-9 yıldır gittik, öğrendik, bu mesleği yapıyoruz kardeşlerimle birlikte.
Evet.
3 kardeş bu mesleği yapıyoruz ada genelinde. Hurma ağaçlarının budanması, bakımı, aşılanması dediğimiz döllenme, ilkbaharda döllenmesi yapılır hurmaların. Döllenme yapılmazsa meyve alamayız, ürün alamayız.
Evet.
Döllenmeleri yapılır, hasadını yaparız. Onlardan çıkan meyveleri pazarlarda, marketlerde müşterilerimize satışını gerçekleştiririz. Onun yanı sıra palmiye ağaçlarının budanması, ciletlenmesi ve yüksek olan efkalipto dediğimiz, çam ağacı dediğimiz büyük tehlikeli ağaçların profesyonel bir şekilde bakımı, budanması, kesimi bunlar yapmaktayız. Adanın dört bir yanında bu mesleği icra ediyoruz. Yaptığımız işler bunlardır. Bizim istediğimiz işte müşterilerimizi daima memnun etmek. Müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli.
İşçiliğimize de daima çok önem veririz.
Evet.
Bu şekilde mesleğimizi icra etmeye çalışıyoruz.
Evet, hurma zaten efsanevi bir meyve, dillerden dillere de dolanmış.
Çok.
Tarihi çok eskiye dayanıyor.
Evet. Evet.
Bu arada tabii ki siz dağcı gibi ağaçlara tırmanarak meyveleri toplamaya çalışıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Çok zor bir iş bu.
Çok zor bir iş. Gerçekten çok zor. Bazen biz bile diyoruz neden acaba yapıyoruz ama işte dediğim gibi tırmanmaya olan sevgimiz bunun önüne geçiyor. Aynı dediğiniz gibi sizin dağcı gibi kemerlerimiz, alet edevatlarımızla, iplerle tırmanıyoruz. Yukarıda gördüğünüz bu hurma ağaçlarının en yukarı noktasına gelip orası kafa noktası deriz. Oraya çıkıp oradan aşılanmasını, meyvesini, kesimini, bütün işlemlerini o şekilde yukarıdan yerden yani 20 metre, 30 metre yüksekte işlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Evet, oldukça uzun ağaçlar çünkü tepesi güneşe, kökü suya bakmalı.
Evet. Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Tepem cehennem, köküm cennet olmasını ister hurma ağacı. Suyu çok sever. Sulak yerlerde daha iyi olur. Bizim Lefke'de de suyumuz boldur. Yeraltı kaynaklarımız da vardı. Güneşimiz de vardı. Bu yüzden buraları çok sever.
Akdeniz iklimini seven bir meyve.
Evet, evet. Akdeniz iklimini, sıcak bölgeleri daha çok sever.
Lefke'de de çok fazla hurma festivalleri yapılıyor. Sizler de katılıyor musunuz?
Tabii tabii her yıl düzenli olarak hurma festivallerimiz yapılır. Biz de katılırız.
Şimdi hurmanın özellikleri saymakla bitmiyor tabii ki.
Evet.
Antioksidandan tutun da gençleştirmeye varana kadar birçok faydası var.
Evet.
Ki Ramazan sofralarımızı da süsler hurma.
Tabii.
Bununla ilgili olarak hurmayı neden tüketmeliyiz?
Bizim bildiğimiz şeylere göre günde 3 tane hurma yerseniz vücudunuzun günlük protein, mineral bütün ihtiyaçlarını karşılayabilirsiniz. Yani 3 tane hurma da küçücük bir besindir ve faydası çok büyük. Kalori açısından diyet yapanlar için de çok iyidir, spor yapanlar için de çok iyidir.
Evet.
Hamile kadınlar için, yaşlılar için, çocuklar için gerçekten çok besleyici, çok doyurucu, çok faydalı bir besindir.
Evet. Peki bundan sonraki hayallerinizde neler var? Çünkü Kıbrıs deyince akıllara da özellikle Lefke bölgesinde hurma geliyor. Bu güzel ürünü nerelere taşımayı hedefliyorsunuz?
Bu güzel ürünü şimdi bildiğiniz gibi Türkiye'de de hurma satışları yapılıyor ama Arabistan'dan ihracat yapıp o taraflara satıyorlar. Ve biz de istedik ki ileride kendimize ait bir hurma bahçesi yetiştirip ve dışarıya biz de ihracat yapabilelim.
Evet. Şu anda aldığınız hasat verimli bir hasat mı? Çünkü galiba ağaç insana da benzeyen özellikler taşıyor.
Evet.
Belli bir sürede daha çok verim kazanabiliyormuş.
Ağaç aynı insan gibidir. Aynı insan ömrüne benzer ömrü de. 7 ila 13 yaşından sonra meyve vermeye başlar. 40 yaşına kadar gayet verimli bir verim verir. Ondan sonra artık düşüşe geçer. Yani bu gördüğünüz ağaçlar nereden baksanız en küçüğü 70 sene, 80 yıllık bir ağaçlardır. Bunların artık meyve verimi azdır yani.
Evet.
Biz genç nesil yapmak istiyoruz artık.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk efendim.
<laughs>
Son olarak neler söylemek istersiniz Ali Bey?
Son olarak istediğim bu hurma ağaçlarımız kırmızı palmiye böceği diye bir böcek vardır.
Bu böcek yüzünden tehlike altındadır. Arka tarafta da görebilirsiniz kafası kopmuş hurmalar vardır. Bu böcek hurmanın büyüme noktası dediğimiz kafasının olduğu yeri yer ve hurma ağaçlarını öldürür. Çok tehlikeli bir böcek, Türkiye'nin de bazı noktalarında var. Dünyanın birçok yerinde var. İsteriz ki mal sahipleri olsun, gerekse de devletimizin bazı bölümleri, birimleri de bu konuda yardımcı olursa, hurma ağaçlarımızı korursak çok iyi olur bizim için.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.